Selamlar herkese. Giz Tarot'a hoş geldiniz. Umuyorum ki neşeniz, sağlığınız yerindedir. Harika bir hafta deneyimlemiş, yaşamışsınızdır. Umarım cumartesi, pazar ve bir sonraki haftada sizler için çok güzel ve çok keyifli gelişmelerle birlikte gelir. Bugün yine zamansız bir açılımla karşınızdayım. Yine çok fazla vaktim olmadığı için çok uzun tutmamaya çalışacağım. Biliyorum çok da ihmal ediyorum son zamanlarda ama inanın bitti, bitmek üzere. Pazar günü evime geri döneceğim ve kaldığımız yerden nispeten daha sık açılımlarla karşınızda olacağım. İstekleriniz var, onları değerlendireceğiz. Yine bir alan açıp sormak istediklerinizi sormanız için bir alan yaratacağım. İnanın ben de böyle olmasından çok memnun değilim ama hayat bir şekilde bizi buraya getirdi diyorum ve hemen niyet ettiğiniz kişilere bakmak istiyorum. Destenin altında da az önce video karşısına geçmeden önce bu düzeneğin, masanın kartım kartları kupa şövalyesi görünüyor. Bakalım onun altında da bir kupa altılısı varmış. En doğru mesajlar size ulaşsın. Dilerim bu videoyu denk gelip izleyen insanlara, yani sizlere. Bakalım niyet ettiğiniz kişiler ne durumda, nelerle uğraşıyorlar, düşünceleri, gündemlerinde neler var? Sorumluluklar, sorumluluklar, çok fazla çalışmak ve bu uğurda elinden gelen tüm çabayı sarf etmek, ben başardım demek var sanki biraz. Kupa ikilisi, kupa ikilisi diyorum, affedersiniz, kılıç ikilisi. Kılıç kralı arketipimiz de geldi. Ve destenin altında da bir kılıç şövalyesi. Ya bir karar vermek üzere. Daha doğrusu belki de bu kararı çoktan verdi ama neyi nasıl yapacağını böyle daha analitik bir yerden bakıyor gibi görünüyor. Bu muhtemelen işle alakalı bir şey olabilir. Yine belki bazılarınınkisi çok işle ilgili bir mesele değildir. Zamanında alamadığı sorumluluklar ya da üzerine bindirilen çok fazla sorumluluk vardı ve bunları tam istediği gibi gerçekleştirememiş olabilir ve şimdi daha temkinli bir yerden yaklaşıyor olaylara. Belki birazcık daha iç sesini dinleyerek, belki birazcık daha böyle sezgilerine kulak kabartarak ama bulunduğu pozisyonda pek rahat değil gibi görünüyor. Bakın yani kılıç ikilisi, kılıç beşlisi, yani bütün kılıçları dizdik buraya ve kılıç şövalyesiyle böyle bir an önce gideyim, bir an önce yapayım, daha azimli, belki daha analitik bir yerden yaklaşayım geliyor ama bu kılıç ikilisi beni açıkçası korkutmadı. Sanki bu alandan çıkmak üzere olduğundan bahsediyormuş gibi bir hissiyata kapıldım. Birazcık burayı destekleyelim derken bir kabile kartı, ev gibi yok kartı döndü. Destenin altında ne varmış? Akışa teslim olmakla ilgili bir kart. Gündeminde, düşüncelerinde ne var dedik. Burasını birazcık pekiştirelim. Hatta şöyle yapayım. Bakın ev gibisi yok. Yine çok az önce atlamıştı. Yine kendisini gösterdi burada.
Peki burada bunu başarabiliyor mu diye bir sormak istiyorum. Hayır, tabii ki elbette başaramıyor ama görünen o ki gerçekten artık eril tarafını, harekete geçme, eylemsel noktasını çalıştıracak gibi görünüyor. Belki kendi içinde çeliştiği nokta birazcık daha olaylara mantıklı bir yerden yaklaşmak yerine sen zaten bunları başardın, belki zamanında şuradaki anlattığı hikayeye göre sen zaten senin için doğru olanı, kutsanmış olanı, belki iyi hissettirecek olanı böyle yanlış hamleler yaparak, yanlış durumlara kendini atarak mahvetmiş olabilirsin gibi bir alan açıldı burada ve sanki artık böyle ne olacaksa olsun ben artık harekete geçeyim, bu oturan pozisyondan kurtulayım dediği bir halde görünüyor açıkçası. Bakın yani iletişim konusunda çok yapıcı diyorum, affedersiniz, yıkıcı davranmış olabilir ve sanki artık bunları böyle törpülediği bir noktada ama tek bildiği bir nokta var. Dur dur nereye kadar artık ne derler, atıma binip gitmem gerekiyor bu diyarlardan diyor. Çünkü dediğim gibi bazı şeyleri zamanlamaya, teslime, kadere teslim etmiş olabilir. Bu halinden çok çıkası var gibi görünüyor. Peki yine hangi desteden alalım? Yine bundan alalım. Nasıl olsa onun alanını okuyoruz şu an. Duygusal olarak ne durumdasın peki sen? Duygu dünyanda neler yaşanıyor? Ya ne kadar güzel gidiyor. Yani bir yere doğru gidecek. Belki bazıları gitmeye başlamış olabilir. Bakın yine burada bir ay teması var. Değnek şövalyesinde bir yeni ay teması var. Belki yine ben hep söylerim, her açılımda da söylerim. Sol tarafı birazcık daha geçmiş olarak alıyorum. Dediğim gibi bazı eğer sizseniz buraya yansıyan adımlar almış olabilirsiniz. Eğer siz değilseniz de yine önümüzdeki dönemde adım alacak olabilirsiniz. Savaş arabasında zaten Yengeç Burcu'nun kartı yine bir ay teması hakim. Yani iki tarafta da ay, gerçi sanırım destenin yok, kılıç ikilisi. Evet, ay teması olan kartlar da öyleymiş. Şu da böyle bir kendini gösterdi. Bakın burada böyle kafa karışıklığı falan gibi bir durum söz konusu değil sanki onun hayatında. Aslında o kararını çoktan vermiş. Belki de seçimini de yaptı. Belki bu eylemlerde de bulundu. Önümüzdeki süreçte bu birazcık daha artacak gibi görünüyor. Yani sanki burada böyle yine burada kılıç ikilisi vardı, kılıç beşlisi vardı, kupa yedilisiyle birlikte duygusal olarak da böyle neyi nasıl yapacağını çok bilemediği bir süreçten geçiyor olabilir. Çok fazla ay teması olduğu için böyle duygusal hezeyanları olabilir, gelgitleri olabilir. Belki içinde bulunduğu durum ona böyle hissettiriyor olabilir. Çünkü destenin altında da bir kılıç yedilisi var. İç huzurunu ve özgürlüğünü kaybetme. Zaten bunları çoktan kaybetmiş olabilir. Çünkü burada yine bir değnek onlusu, kılıç beşlisi, çok da huzurlu hissetmediğini, sırtında ağır yükleri olduğundan bahsediyordu. Ama yani bakın bütün kartlar hemen hemen Değnek kraliçemiz hariç hepsi sağ tarafa, birazcık daha böyle geleceğe doğru ilerler vaziyette geliyor. Sanki kişi gerçekten artık ne olacaksa olsun ben bu halimden çıkayım, duygusal karmaşıklık olabilir bu, gündemindeki ana mesele neyse o olabilir. Buradan korkunç bir şekilde süratle ayrılmak var. Zaten ben kararımı çoktan verdim diyor. Bu kupa yedilisiyle, kafa karışıklığıyla bize ne anlatmak istiyor? Hemen bunu soracağım. Kafa karışıklığı belki dediğim gibi seçti aslında birçok şeyi ama çok fazla bir meseleyi de düşünüyor olabilir. Soralım burada kupa yedilisiyle bize ne anlatmak istiyorsun? Çok atıl kaldım, çok harekete geçmedim. Yani çok gizemli sırlar olabileceği gibi başka başka meseleler de olabilir. Ama burada yani asıl mesele parasal meseleler olabilir. Bir takım vermesi gereken durumlar var. Sanki onları zamanında yapmamış, hareketsiz durmuş ve bunları da aslında bir ne derler, taktik mi, zaman kazanma olarak da görmüş olabilir. Eğer buraya yansıyan durum sizseniz ya da hayatında başka insanlarsa şöyle bir şey de geliyor olabilir. Yani ben hoş olmayan, nahoş durumlar yaşattım çevremdeki insanlara. O sebeple zamanında kıpırdayabilmem çok mümkün değildi. Evet, bu adımlarım çok geç kaldı. Bu yüzden de birazcık korku hali de olabilir. Ama yani sanki bu sıkışmışlık halinden çıkacak gibi görünüyor ya. Daha doğrusu buraya çıkmaya niyet etmiş gibi bir hali var. Çünkü Tılsım Şövalyesi birazcık Başak Burcu'nun kartı olduğu için detaycılık da nam salmış bir karttır. O yüzden çok dikkatli, analitik bir şekilde harekete geçeceğinden bahsediyor. Dediğim gibi çok çok zaman geçmiş olabilir. Yani son açılımlarda bunu hep tekrar ediyorum ama Azize kartı. Hemen onun altında da bir kılıç dokuzlusu. Dediğim gibi çok üzgün zamanlar yaşatmış, yaşamış olabilir kişi ama geldiği noktada ben neyin olması gerektiğine karar verdim. Evet, adımlarım geç kaldı ama bunları gerçekleştireceğim. Evet, belki zamanındaydı bu yaşadığı kafa karışıklığı ama buradan çıkıyorum, çıktım diyor. Niyetini de böylelikle okumuş olduk aslında burada kendi hayatı ile ilgili kısımda. Peki size dair gündeminde, düşüncelerinde neler var? Aklına siz geldiğinizde bu okuduğumuz kişi size dair ne düşünüyor? Nasıl bir yer ediyorsunuz onun gündeminde? En doğru mesajlar ulaşsın bir kez daha. Kupa ikilisi. Ki burada kılıç ikilisini okurken kupa ikilisi demiştim.
Zamanın geçtiği insan siz misiniz? Evet, kesinlikle gündeminde sizleri düşünüyor. Belki sarf etmesi gereken emekleri zamanında sarf etmediğinden bahsediyor olabilir. Kılıç yedilisinin üzerine tılsım yedilisi geldi. Belki bir takım uğraşları oldu ya da hali hazırda oluyor. Kendi üzerinde çalışıyor. Belki köreltmesi gereken meseleler var. Bunları düşünüyor ama kesinlikle sizi düşünüyor. Belki zamanında aşkınız çok müthişti, çok güzeldi. Belki bazılarımız evliydi, böyle bir birlikten geçtiler. Her ne olursa olsun bu insan ben duygularım olduğu halde yine bu sırada kılıç sekizlisi olduğu için söylüyorum, çok harekete geçmemiş olabilir. Yani kupa kralına bakarsanız zaten çevresi su, böyle ne bileyim hem duyguları var, ne bileyim birçok şey var. Çalkantılı da bir tip, ketumdur. Yani birçok özelliği vardır kişinin ama çok harekete geçmemiş. Bugünlerde bunu düşündüğünden bahsediyor. Bakın yani onun altında kupa dörtlüsü, onun altında güç kartı, yani size gelmemek için çeşitli alanlara, hobilere, ne bileyim uğraşlara düşmüş olabilir ki gündeminde kılıç beşlisinde böyle kumar oynayan insanları anlatır. Biri kazanmıştır ama diğerleri böyle o kazandığın ne kadar adil olduğunu sorgulamıyorlardı bile belki. Dediğim gibi size gelmemek adına çeşitli şeylere, kendisini engel olacak şeylere oturtmuş olabilir hayatında. Ne bileyim bir sürü şeyle uğraşmış olabilir ama sanki burada böyle bir mesele var. Yani sanki zaman geçtikçe bir takım kıymetler anlaşılıyor gibi bir mesele var. Hemen yine buradan bu desteden devam etmek istiyorum. Size dair gündeminde neler var dedik bu insanın. Bakın yani bu atıl enerjiden artık böyle ekinlerini biçip ne derler ürünlerini topladığı bir alana geçmek istiyor. Yine yan kartımız, harekete geçme isteği duyan kartımız geldi. Tik tak. Bakın sanki zaman onun aleyhine işliyor ya da geçen zamanı da düşünüyor olabilir yine kılıç dörtlüsüyle birlikte. Yani o da çok yıpranmış olabilir sizi yıprattığı gibi. Onun da bir toparlanmaya ihtiyacı olmuş olabilir. Sizi düşündüğü zaman hep neden? Belki birçok şeyini öğrendiniz, onun sırları açığa çıktı. Ne bileyim yaptığı yanlışları da sorguluyor olabilir. Bakın 30-31 ardışık geldi. Peki hemen yine başka bir desteden geçmek istiyorum bu sefer. Daha doğrusu geçmek istiyorum. Bu insan hani ne hissediyor size karşı? İçinde taşıdığı duygular ne? Kupa yedilisi yine geçmiş hanesinde geldi. Çok çok kafası karışmış olabilir. Yani gerçekten neyi nasıl toparlayacağını bilemediği meseleler yaratmış olabilir. Bunları hissediyor olabilir kendi içerisinde. Çok yani düşünüyor. Tekrar birazcık daha devam edeyim de öyle şey yapayım. Bakın yani yangın olduğu kısma kesinlikle planları olduğundan bahsediyor. Belki bu ilişki bitti mi, bitmedi mi, tekrar bunu bir yerden toparlayabilir miyiz gibi düşünceler geçiyor olabilir zihninden.
Zihninden geçmekle kalmıyor sanki, bunları planlamış ve eyleme dökecek gibi. Çünkü ulaşmak istediği bir insan var hayatında. Ya İmparatoriçe kartıyla illa hani sizi öyle görüyor değil, aranızdaki bir meseleyi tekrar doğurmak istiyor olabilir. Çünkü Kılıç Kralımız bakın yine kendini gösterdi ki onun gündeminde de böyle bir şey vardı. Evet, kesinlikle burada ne bileyim şartlarını daha da iyileştirmek, belki size gelirse yani hem sizin değerinizi gösterecek hem kendisini kanıtlayacak böyle bir mesele var. Bu hikaye benim için bitmedi dercesine geliyor. Hadi buradan alalım. İlk buna geldim. Birazcık daha pekiştirelim burayı. Bakın ölüm kartının üzerine aşkınız çiçek açıyor. Burada ya İmparatoriçe kartı ile birlikte yine o bolluk enerjisine geçmek istediğinden bahsedecektim. Bu yine burada bolluk kartı geldi. Bakın yani çok enteresan kartlar geliyor. Az önce ilkbahar geldi. Belki bazı arkadaşlarımız ölüm kartının üzerine geldiği için söylüyorum. Böyle ilkbahar zamanlarında yaza giriş evresinde ilişkiniz bitmiş olabilir. Belki bazılarınızın çok önce bitti. Yine böyle bir zamana denk gelmiş olabilir. Ama sanki değişim havada, cevabınız sonbaharda geliyor. Zaten tutulmalar birçok şeyi bazı arkadaşlarımız için tetikledi. Bizim hayatımızda da elbette tetikleniyor. Dediğim gibi bir takım değişiklikler bu zamanda gerçekleşecek olabilir. Dedim ve <laughs> destenin altına bakayım, hayır dedim. Hayır cevabını aldım. Buraya soru soracaktım ben. Yani ne oldu? Sen nasıl böyle bir idraka geçtin demek istiyorum. Ya şöyle bir mesele de olmuş olabilir. Bakın yine bir tılsım prensiyle açılış yaptık. Yavaşlama kartı ile birlikte. Ya bu insan bir takım eylemler göstermiş olabilir size. Ne bileyim ufak tefek belki konuşmuşsunuzdur. Belki bir etkileşim olmuştur aranızda ve siz ona belki de ilişkinin en başındaki haliniz ya da belki bir zamanlar onun için mücadele ettiğiniz halinizi görememiş olabilir. Yani çok akılcı bir taraftan yaklaşmış olabilirsiniz. Onun o küçük adımlarına kanmamış olabilirsiniz. Birazcık daha kafasını karıştıracak hamlelerde bulunmuş olabilirsiniz ve bu insanı bu tetiklemiş olabilir. Burada birazcık böyle bir mesele var. Evet, gerçekten sanki öyle ya. Bu biraz oraya doğru gidiyor. Evet, kesinlikle siz kendinizi izole ettiniz. Yine dediğim gibi belki zamanında yaşadığınız o incinmişlikler, o ağır keder hali, ağlama hali ve olayları tamamen artık sisteme mi teslim edersiniz ya da böyle akışa mı teslim edersiniz? Bu insanın sanki bu tetiklemiş gibi görünüyor. Yani siz salmışsınız, bu insan tetiklenmiş gibi görünüyor. Bakın bu durum onu böyle bir kendi içinde bir mücadeleye sokmuş olabilir, stres yaratmış olabilir ve Ya o kadar çok ardışık sayılar geliyor ki 7, 8, burada 7 var, onun altında 6 var. Evet, yani kendi içindeki o mücadelesi bitmiş ya da bitmek üzeredir. Herkesin hayatında elbette farklılık gösterecektir ama ulaşmak istediği şey kesinlikle bir zafer ve bunu sizin çevreniz, belki kendi çevresindeki herkese göstermek. Yine bir kılıç kraliçemiz geldi. Dediğim gibi siz olaylara daha başka bir pencereden baktıkça ve bu insana karşı hareketsiz, eylemsiz, belki onun geldiği eylemler karşısında da hop ne yapıyorsun sen, hani dur bakalım, derdinle biraz anlat. Ya ne bileyim onun görmeye alışık olmadığı tarafınızı ona gösterdikçe bu insan tetiklenmiş gibi görünüyor. Peki yine buradan da devam etmek istiyorum. Yine buradan pekiştirelim bu olayı. Ya bakın ya ayrılık acısı, belki bazılarının sizin hayatınızda birinizde aldığınız düşüncesi de onu tetiklemiş olabilir. Belki sizinle birlikte ne bileyim hani hepsi bunu idrak edecek bir yapıda değildir ama yaşadıklarına bir anlam atfediyor olabilir. Ben evet çok yanlış şeyler yaptım. Hiç yapmamam gereken insana ama ben ne bileyim çocukluğumda beni yetiştiren ebeveynler tarafından bunları gördüm. Yanlış kodlandım, yanlış öğrendim bir şeyleri deyip kendi içinde de bir takım sorunları çözmeye başlamış olabilir. Belki bazılarınızın aklındaki kişi başka bir partnere gitti ve o insanın ne kadar yanlış olduğunu gördü. Ya da bir partner değil, belki birçok partner değiştirdi. O insanların onun hayatında olmamasının gerektiğini idrak etmiş de olabilir. Yani sanki size böyle tüm bunları yaşayıp birazcık böyle bir anlayışla hop ne oluyor ya, o çok farklıydı, yani ben ne yapıyorum bu insanlarla gibi bir düşünceye de kapılmış olabilir. Belki bazılarınızın sizlerin hayatında insan yok ama böyle ona kafa karıştırıcı hamlelerde bulunarak da birazcık hani bak ben gidiyorum, sen oturduğun yerde oturmaya devam et deyip böyle bir korkuya kapılarak da bir takım şeylerden vazgeçer duruma da itmiş olabilir. Peki ilk önce şuradan alalım. Yine geçmiş, şimdi ve gelecek şeklinde alacağım. Ne oldu diyelim geçmişte, nasıl bir enerjideydi? Yeni bir başlangıç görünüyor. Peki şu an bu çok bir gösterdi. Çözüm yolu iletişim, iletişim istiyor olabilir. Peki önümüzdeki süreçte ne olabilir diyelim.
Spiritüellikle uygulanabilirliği dengeleyin. Bunun üzerine bir tane daha alacağım. Dediğim gibi burada bir kader çarkı görmüş müydüm? Ya sanki böyle olayları birazcık akışa bırakma ile ilgili bir yorum yapmıştım. Burada da belki hani çok fazla kaderci olmaktan artık çıkması gerektiğini, aslında içinde bir yerlerde bir iletişim isteği var. Ancak bunu çok uygulamadığını anlatıyor da olabilir. Şunun üzerine bir tane daha alacağım. Yani önümüzdeki süreçte ne olabilir? Enerji hızlanıyor dediler kartlar. Son bir tane daha alayım mı? Olumsuzluğu bırakma zamanı. Yani dediğim gibi sanki bir şeyler gerçekten değişiyor bu insanın hayatında gibi görünüyor. Düzenlemeler yapmak gerekiyor ki zaten belki hayatında yapıyordur. Yine burada arınma kartını da görüyoruz. En yakın süreçte bu insandan bir iletişim, bir haber gelmeyenler için söylüyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız gerçekten iletişim alıyor gibi görünüyor. Hiç iletişimi olmayanlar ya da iletişim olup da sağlıklı bir şekilde ilerleyemeyenler, bu niyet ettiğiniz kişiler en yakın süreçte size dair nasıl bir yol izleyecekler? En doğru mesajlar bize ulaşsın. Ölüm, dünya. Bir tane daha alayım mı? Üstüne bir tane daha alayım. Kılıç altılısı. Bize doğru mu peki? Evet. Bakın ya yine bir zamanla ilgili bir vurgu yok dediğim gibi. Bu insan sanki kararını vermiş. Belki bazı insanlar bazı niyet ettikleriniz ama burada ben çok öyle bir mesele almadım. Yani sanki bir şeyler kapanıyor ve bu herkesin hayrına olacak bir kapanma olacak gibi görünüyor. Ya evet, ölüm kartı bize değişmelerden, dönüşmelerden bahseder ama hemen yanında bir dünya kartı var. Dünya kartı da Satürn'ün etkili bir karttır. Belki Mars ve Satürn arasındaki bir kontak, bir transit birçok şeyi tetikleyecek olabilir. Aranızda yol mesafe engeli varsa bu durumları kapatmak isteyecek olabilir. Çünkü sanki ben hani buraya ait değilim. Benim olmam gereken insan ve zafer kazanmak istediğim insan bambaşka bir kıyıda ve benim buraya gitmem gibi gerekiyor gibi bir hisse de kapılabilir ama yani bu kartı kılıç altılısının üzerine, çünkü burada birazcık gerçekten karmik bir hesaplaşmadan, bir kapanmadan bahsedebileceği gibi, evet sizin için çok zor bir süreç geride kaldı, geçmişte kaldı ve bundan sonra çünkü ölüm kartını açılımın bir kısmında yine görmüştük. Şurada da anlatmıştım. Belki başka birilerini, başka bir durumları terk etmesi, kapatması gerekiyordu. Ama burada hemen bu kombinasyonun üzerine dedim ki hani beni izleyenler için güzel bir yere doğru mu gidiyor? Evet diyorlar ya kartlar. Evet.
Çok güzel bir sürece doğru adım atıyorsunuz. Dediğim gibi belki yol mesafe engeliniz var. Bunlar kapanacak olabilir. Belki ya aynı şehirdesiniz, belki evleriniz bile çok yakın. Burada böyle bir ayrı durmaktan ayrısallık var ya burada ama yani sanki eninde sonunda yollar kesişecek gibi. Tabii ki herkese mümkün olur mu? Allah bilir elbette ama burada güzel bir sürece doğru adım atıyorsunuz gibi görünüyor. Hemen şunun altına da bakmak istiyorum. Bakın ya, yani şu an ne olup bitiyor inanın hani bilmiyor olabilirsiniz. Çok böyle konuşulmamış meseleler, sus pus tavırlar, gizemler, hiç belki konuşuyorsunuz ama hep böyle bir ima, gerçek düşüncelerin altında ne yatıyor bilmiyor olabilirsiniz ama buraya yansıyan duruma göre burada çok büyük bir aşk ve sıfırdan tekrar başlamak düşüncesi var. Siz lütfen kendi alanınızda kendinizle ilgilenmeye, neşeli olmaya, sevinç içinde yaşamaya gayretli olun. Çünkü burada gerçekten güzel bir yere doğru giden bir mesele var. Yine Kupa sekizlisi bize zorunlu bir ayrılıktan bahseder. Belki dediğim gibi karmakarışık bir durumlar yarattı sizlere ve ne toparlayacak gücü vardı ne de başka herhangi bir yüzü. O yüzden uzaklaşmayı tercih etmiş olabilir ama sanki bazı arkadaşlarımız için bir zaman yaklaşmış gibi görünüyor. Peki siz ne bilmelisiniz bu insana dair? Ya çok güzel şeyler bilmeniz gerekiyor gibi görünüyor. Sanki evet, ölçüyü kaçıran meseleler olmuş olabilir. Şifa, yani denge kartı şifa kartıdır. Aynı zamanda 9. ev vurgusu vardır. Yine bir uzaklık meselesi olacağı gibi ölçüyü kaçıran davranışlar sergilemiş olabilir. Siz de bu durumda çok kafayı karıştırmış, kafanızı karıştırmış olabilir. Ya bu insan beni gerçekten seviyor muydu? Sürekli bana sorun, ne bileyim zor durumlar yaşattı gibi bir mesele varsa yani size gelecek insanlar gerçekten bu açılımı izleyip uyumlandıysanız eğer sanki aşkın ne demek olduğunu bilen ve bunu sizin nezdinizde düşünmüş, planlamış, artık belki de eyleme geçmiş de, yani burada birazcık vardı o eyleme geçenler. Sanki burada eyleme geçmiş ve bu eylemin sonuçlarını almak isteyen insanlar var gibi görünüyor. Dediğim gibi şifalı şifalı bir karttır denge kartı. İlahi adaletten de bahseder 9. ev vurgusu olduğu için. Dediğim gibi arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Yani gerçekten yaptığı yanlışların, pişmanlıkların ne olduğunu bilen ve size bu sebeple gelecek olan insanlar gerçekten bir şeyleri kavrayabilmiş, öğrenebilmiş olma olasılıkları yüksek görünüyor. Dediğim gibi yani bu sizin sakin duruşunuz, onların bir şekilde size bir şeyleri kanıtlamaya ihtiyacı duyması gerçekten kalplerinde bir ateşin tekrar yanmasına işaret ediyor olabilir. Sanki güzel, bakar mısınız ya, çektikçe güzel kart geliyor. Kupa üçlüsü, onun altında kupa onlusu. Yine olmazsa olmaz bir kupayı yedilimiz vardı. Sanki bu insanlar bir takım rüyalardan uyanıyorlar gibi görünüyor. Dilerim Her şey gönlünüzce olur. Buraya yansıyandan da çok daha düzgün olur. Dediğim gibi burada güzel bir süreç var. Dilerim hepinizin en yüksek hayrına olacak şekilde olsun her şey. Yüce Allah'ım bizi kötülerden, kötü düşünenlerden, kötü hissettiren insanlardan korusun diyorum ve açılımı burada sonlandırıyorum. Pazar günü evime geri döneceğim. Kısmet olursa pazartesinden itibaren daha güzel, daha güzel derken daha sık açılımlarla karşınıza gelmeye gayret edeceğim diyorum ve görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.